Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size bu petrol ofisini gezdireceğim. Bak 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 aşağıya bakın. Aşağı aşağı. Buraya bir tane odadayım arkadaşlar. Bilgisayarımı nereye yerleştiğini size göstereceğim. Ama onu göstermeden önce burası aslında bir kapı arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Bakın arkadaşlar, aslında burası bir oda. Bakın televizyon var. Bunun içinde Cartoon Network, T R T Çocuk gibi bir şey var. Neyse şurasını kapatayım, elektrik faturası ödenmesin. Ben buraya daha yeni geldim. Gece geldim arkadaşlar. Gece on ikide geldim buraya. Gece dokuzda, sabah dokuz yani gece dokuz gibi geldim buraya. yirmi bir sıfır sıfır gibi. Like atmayı ve kanalıma abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hadi o zaman odaya geçelim. İşte arkadaşlar şimdi burası karanlıktır. İşte gördüğünüz gibi bizim odamızda bunlar. Bakın burada laptop var, laptopumu yerleştirdim. Neyse arkadaşlar. Çok güzel. Burada gizli kapı da var zaten. Gizli bölme de var. Hırsızlar gelirse burasını da kapatırız. Daha çalılıklar da var. Ya bu çalılıklara üstüne bile atlayasım geliyor. Bak bak. Bağladım arkadaşlar bunu da. Gene yamyam Game T V izliyorum. Sanki burası villaya benziyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yarın sabah arkadaşlar zaten yeni videolar gelecek. Minecraft videoları falan gelecek. Süper videolar. Neyse hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.